Dün gece saat ikide indirdik. Bugün saat kaç abi? Saat üç. on üç saat öncesi bu arılar yoldan geldi. Bugün ballarını alacağız. İnşallah bereketli olur. Kestane e, sezonu e, birçok yerden gelen haberlere göre iyi geçmediği söyleniyor. E, akşam e, kovanları kaldırırken sadece iki kovan çok hafifti. Diğerlerinde e, fena değil. Bayağı balları var bunların. Kısmet olursa videoya alacağız. Ee, insanlar böyle sakin arı tartışmaları yapıyor. Ee, şimdi e, yok efendim e, işte arı kestanede azarmış falan gibi. E, sakin arı her zaman sakindir. E, şu an e, yoldan gelmiş e, arının içinde e, maskesiz dolaşıyoruz. Birazdan e, inşallah e, gene e, yıllar öncesi olduğu gibi e, belki atletle hasat yapacağım. Şansımı deneyeceğim. Yani arı yerinde olmuş olsaydı çok rahat bu işi yapabilirdik ama yoldan geldiği için belki bal dışarıda bal da yok. Kurak bir sezon. Birazdan bal hasatına geçeceğiz. Zaim abi gelecekti çekime. Şu an yolda yetişemedi. Dün gece bu arıları Şile'den getirdik. Kestane sezonu iyi geçmedi. Her kovanda dört beş çıta bal alacağımı tahmin ediyorum. İnsanlar arıların sakin olup olmadığını kestanede denemek istiyorlarmış. Evet. Yoldan gelen arıları başladık. Şimdi burada en önemli özelliklerden birisi insanların fark edemedikleri Arı size üç dört dakika bir süre verecek burada. O süreyi değerlendiremiyorlar. Yani şimdi sakin arı da belli bir süre sonra bunun sabrı taşıyacak yani. Şu üç dört dakikalık e, süreyi çok iyi değerlendirmek lazım. Arı şu an şeye geçti, bal yemeye geçti. Dayım abi olsa daha iyi olacaktı. Şu an e, şu arıyı kaldırmamak gerekiyor. Ama yalnızım. Ballar hep açık. Zaten üç dört gün tam kestaneye çalıştığını söylüyorlar. Daha sonra bal gelmedi dediler. Böyle full çıtalar zaten yok. Her çıtada yarım kilo, bir kilo civarında ballar var. Derdin ne? Suratıma dalıyorsun. Şimdi körükçü yani burada tek başına çalışmak oldukça yetenek istiyor. Evet, şunu da doldu. Yoldan gelin arının kapağını açmayı bırakın. Siz içinde dolaşamazsınız. Biz ballarını alıyoruz. Evet abi, bunun on çıtasında da bal var ama çıtalar full değil. Abi bitirebilirsin.